Korkmana gerek yok. Sadece dikkatli olacağız. Ben senin annenim, sen de Turna'sın. Hadi gel bakalım.
Alo. Seni beş dakika sonra arayayım mı? Tamam tamam söyle hadi. Nasıl bulamıyorsunuz ya?
Abla? Anne! Zeynep ablam geldi.
Merhaba.
Merhaba ne kızım? Ben geldim desene.
Ben geldim.
Hoş geldin. Hoş geldin. Canım.
Turna. Kızım.
Kızım mı dedi?
Ah, Cahide Hanım yemeği. Ah, Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Asiye bizi yalnız bırak. Sen de çocuğu al bahçeye çık.
Gel Turnacığım.
Hadi çık bahçeye Duru teyzenle, gelirim ben de.
Kedileri sever misin? Gel bak, bizim bahçede çok güzel kediler var.
Gel.
Demek bir kızın var. Ve ben bunu şimdi öğreniyorum. Ben, annen, bana bir açıklama yapacaksın herhalde değil mi Zeynep? Kaç yaşında?
Yedi.
Yedi. Yedi yıl.
Baksana şunlara. Çok tatlılar değil mi? Sevsene. Neden duruyorsun? Yoksa korkuyor musun? Bir şey yapmazlar.
Annem.
Annen gelir birazdan yanımıza. Merak etme. Çok küçükler değil mi? Yan bahçeden geliyorlar. Anneleri yok galiba. Ben besliyorum onları. Sev hadi. Bu şapka sıkmıyor mu seni ya? Ben şapka takınca buralarım kaşınıyor. Çıkaralım hadi.
Duru Hanım.
Aa, merhaba.
Merhaba. Bandırma'da tanışmıştık, hatırladınız mı?
Hatırladım.
Ya kusura bakmayın böyle evinize kadar girmiş oldum ama Zeynep Hanım'la konuşmam lazım. Telefonla da ulaşamadım kendisine. Size de bahsetmiştim. Zeynep Hanım'ın bir öğrencisi Melek Akçay. Kaybolmuştu hani. Onunla ilgili konuşacaktım.
Babası kim? Nerede?
Eski iş yerinden bir arkadaşım.
Ne zaman evlendiniz?
Evlenmedim deme sakın. Neden? Neden?
Bir de soruyor musun anne? Adam zaten evli. Yani bence.
Dediğim gibi biraz ters bir zamanda geldiniz. Ablam şu an müsait değil. Ama ben söylerim uğradığınızı, o sizi arar.
Peki, sağ olun. Ufaklık kim? Zeynep Hanım'ın çocuğu mu?
Evet.
Öyle mi? Ee, Zeynep Hanım'ın çocuğu olduğunu bilmiyordum. Geziye o yüzden katılmadı herhalde.
Herhalde.
Peki, sağ olun. Ben ablanızdan haber bekleyeceğim.
Tabii.
İyi günler.
Özür dilerim. Seni üzmek istemedim.
Daha fazla konuşmak istemiyorum. Konuştuklarımızı hazmetmem gerekiyor. Hazmedebilirsem tabii. Gamze, Asiye'ye söyle ablanlara bir oda hazırlasın.
Güneş ailesinin gözde çocuğu an itibariyle gözden düştü.
Turna!
Anne? Annem. Anneciğim.
İşte kalacağımız oda. Aynı yatakta yatacağız yine.
Burası senin odan mıydı?
Evet. Değişmiş ama biraz. İstersen ayağında kalabilir. Bu evde ayakkabıyla dolaşabilirsin.
Ben böyle rahat ediyorum.
Sen bilirsin. Ver bakalım.
Anne sana çok kızdı mı?
Şaşırdı biraz. Ama seni seveceğinden eminim. Sadece biraz zamana ihtiyacı var. Kolay olmayacak. Ama her şey yoluna girecek.
Anne, dün bahçede bir şey oldu.
Hı. Ne oldu?
Bir abi geldi, gazeteciymiş. Duru teyzemle konuştu. Melek Akçay kayboldu dedi. Seninle görüşecekmiş.
Seni gördü mü?
Hayır, ben yüzümü çevirdim.
İyi yapmışsın.
Niye durdun? Dün gece yalvarıyordun lan, vaz mı geçtin?
Yok.
Doğru düzgün konuş içeride. Yürü.
Gir.
Kolay gelsin komiserim.
Şule Hanım. Melek'in eşyalarını almaya geldiniz sanırım. Bana hemen Melek Akçay'ın eşyalarını getirin.
Emredersiniz. Aa, eşyalar. Melek'le ilgili bir gelişme var mı?
Bir gelişme yok. Biz de bekliyoruz işte.
Bu saatten sonra zaten dirisi çıkmaz herhalde değil mi komiserim? Yani siz daha iyi bilirsiniz tabii ama ölüsünü bekliyoruz galiba.
Maalesef.
Yani çıkmazsa böyle bekleyecek miyiz komiserim?
Deniz aldığını elbet verir. Sabredeceksiniz.
Vallahi size demesi kolay ama insan böyle bekleye bekleye deliye döner vallahi. Siz bize öldüğüne dair bir kağıt verseniz biz de artık bir mezarını yapsak şu çocuğumuzun ya.
O işler öyle kafanıza göre olmuyor. Bu işin mahkemesi var, gayiplik kararı var.
Bu işin mahkemesi mi var?
Var tabii ki. Ona da öyle kafanıza göre başvuramazsınız. Kaybolmanın üzerinden belli bir süre geçmesi gerekiyor.
Daha kaç gün bekleyeceğiz komiserim?
Gün mü? Bir ila beş yıl.
Beş yıl mı? Ne yaptınız siz ya?
Prosedür böyle. Gel. Annesine ver. Buyurun eşyaları. Sizin tekrar tekrar gelmenize gerek yok. Bir haber çıkarsa biz size bildiririz.
Oldu o zaman komiserim. Biz sizin daha fazla vaktinizi almayalım. Hadi.
Kolay gelsin. Beş yıl diyor ya. Nasıl bekleyeceğiz lan biz beş yıl? Mahalleye gidince kız öldü diyelim de bari onlar sussunlar. Artık sen de çocuğu ölmüş bir anne gibi davranırsın inşallah ha?
Nasıl oluyor ki çocuğu ölmüş bir anne?
Tamam hadi yürü ya.
Tamam geliyorlar Gamze, tamam. Turnacığım, telaştan sormayı unuttuk. Kahvaltı yapmış mıydın? Karnın aç mıydı? Abla?
Kahvaltı yaptık. Atıştırmalık bir şeyler ister misin?
Annem çok güzel sütlaç yaptı. Ondan vereyim sana. Hadi gel, bayılacaksın, efsaneler.
Alo?
Alo Zeynep Hanım, geç kaldınız.
Merhaba Hayri Bey. Ee, evet geç kaldım, özür dilerim.
E dün bir bugün iki. Hemen öyle ilk günden geç kalınır mı?
Yok haklısınız. Haklısınız da çocuğumla ilgili bir sıkıntı vardı, ondan dolayı geç kaldım.
Salça kavanozda olsun. Domates salçası yaz. Zencefil al.
Patates soğan da bitmiş Cahide Hanım. Alayım mı?
E al tabii Asiyeciğim. Yani bitene kadar fark etmiyor musun bunu? Bana mı soruyorsun?
Çok güzelmiş değil mi? Söylediğim kadar var.
Teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Turnacığım ne yapıyorsun? Asiye ablan yıkarsan bırak.
Haklısınız Hayri Bey. Çıkıyorum, geliyorum hemen. Turnacığım benim çıkmam lazım. İşe gitmek zorundayım.
Anne, ben de seninle gelsem. Sakar teyzeye bırak beni. Ben orada oynayayım.
Sakar teyzeye mi?
Siz kimden bahsediyorsunuz?
Turna Park'ta bir kadınla tanıştı da beraber oyun oynamışlar. O da sevmiş onu.
Hem dükkanı var. Ben ona yardım ediyorum. Bir sürü de yünü var.
Zeynep nerede?
Git gitti.
Yok. Ya olmaz öyle şey. İnsanın ailesi varken yabancıların yanında durulmaz. Hem sen bugün Duru teyzenle annen gelene kadar oyun oynarsın.
Akşama çok geç kalmadan gelirim değil mi? Akşama görüşürüz.
Lan yeter zıkkımlandın. Topla kaldır şunları. Fesubhanallah. Lan iyice delirdi bu karı ya.
İyi günler. Ben gazeteci Ali Erhan. Daha önce de mesaj bırakmıştım size. Mutlaka görüşmemiz lazım. Bana dönerseniz sevinirim.
Merasim bittiyse gidelim.